Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu da birlikteyiz. Artık FIFA 23'te oyun sonu kadromu tamamladım ve bence tüm FIFA tarihinde kurduğum en iyi kadro oldu bu. Şöyle bir bakalım kadroya isterseniz. Kalede Schmeichel 405 maç. Çok memnunum yani. Bence en iyi kaleci. Garip bir şekilde animasyonlarını çok seviyorum. 1.93 boyu var. Hani Courtois'lardan, Alisson'lardan, Van der Sar'dan daha çok sevdim. Bir türlü vazgeçemedim yani. Çok fazla kurtarış da yapıyor benim için. Sevdiğim bir kaleci. Çok nadir böyle garip hareketleri var. O yüzden ben Schmeichel'a devam ettim açıkçası. Hani istediğim bütün kalecileri alabiliyorum oyunda şu an ama Schmeichel benim için vazgeçilmez oldu. Üçlü oynuyoruz. 3-5-2 şimdi oyun içi dizilişine göre göstereceğim. Bir de hani en son bay yapmış versiyonu da göstereceğim. Sadece videoya geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyelim ve evet, Eder Militao. Şimdi 3-5-2'de biraz da anlatacağım sebepten Varane'ı da yetiştiremediğim için bir alternatifi var Varane'ın. 3-5-2'de merkez şeyi çok böyle ağır, hantal, güçlü bir şey. Stoper iki şeyi çok hızlı tutuyorum. Eder Militao da bunlardan sağ stoperimiz. Çok hızlı, çok atik. Yani 85 denge, 85 çeviklik, lean body type. Çok hızlı, çok böyle çevik ve tam aradığım tarzda bir oyuncu. Sağ stoperinde ve evet işte Varane'la yarışabilecek tek stoper belki de oyunda. Hele baba stoperleri sayınca. Rudiger çok memnunum kendisinden. Çok sağlam, çok güçlü. Ama dediğim gibi bazen hantal hissettirebiliyor. O yüzden sağına ve soluna kesinlikle atik stoperler koyduğunuza emin olun. Ama çok memnunum Rudiger'den de. Ve Walker. Sağ bek Walker, sol bek, sol stoper oynuyor aslında ama her yerde <laughs> oynuyor. Goller atıyor, şeyler yapıyor. Sattım geri aldım aslında. Çok daha fazla maç kullandım onda. Burada bazı oyuncular bir iki kere satılıp geri gelen oyuncular oldu. Walker 99 hız zaten. Çok bir şey söylemeye gerek yok. 91 driblingi var kartın. Çok ekstra hamleler yapıyor. Yani büyük ihtimalle oyundaki en iyi savunma oyuncusu Varane'a rağmen, Rudiger'e, Maldini'ye rağmen oyundaki en iyi savunma kartı. Büyük ihtimalle hala oyundaki en iyi stoper Walker. Yeni yükseltme alan Koundé de ilginç olabilir ama bence hala Walker'ın yakınına gelebilecek herhangi bir savunma oyuncusu göremedim. Şimdi orta sahalara gelelim. Paul Pogba yükseltme aldıktan sonra Renato ile onun arasında kalmıştım aslında. En son diğer oyuncu zaten tartışılmaz, birazdan göreceğimiz oyuncu ama Paul Pogba'yı çok seviyorum. Benim için de çok anlamı var. FIFA'da iyi bir kartını görmeyi çok özledik Pogba'nın. 5-5 yükseltme de aldı. Bir yükseltme aldı ama gayet iyi. Tüm özellikler zaten 92 ve üzeri. Hatta yanlışım yoksa bir kontrol edeceğim. Oyunda toplam özellikleri en çok olan oyuncu kimmiş? FIFA 23'te. Total In-Game Stats'ta. 1'de Eriksen, 2'de Pogba var. Sadece 21 özellik fark var. Aslında Pogba belki kazansa 2 numara değil 1 numara olacaktı ama inanılmaz bir kart. Tartışmasız harika bir kart zaten Paul Pogba. Memnunum oyun kuruşundan, şeyinden iyi hissettiriyor. Hani herhangi bir sıkıntısı yok. Çalımlar iyi. Pogba da gayet iyi.
Sadece Pogba'nın işte o şu dengesini birazcık toparlamak gerekiyor. Ve Gullit. Tartışmam. Gerçekten tartışmam. Bu kadar iyi oynayan bir orta saha çok zor bulursunuz oyunda. Çok ekstra. Zaten gölge diye yaratılmış. Sadece defansı ve hızı biraz düşük. Onları da uçurduğunuz zaman kart kafayı yiyor. Ruud Gullit çok bir şey söylemeye gerek yok. FIFA tarihinin en efsane bir orta sahasıdır Vieira ile birlikte. Bu sene daha da Vieira ile arayı açtı. Yani yok böyle bir şey. Çok bence hiçbir şey söylemeye gerek yok. İnanılmaz bir kart. Ruud Gullit 1.91 boyuyla, Pogba da 1.91, Gullit de 1.91 ve şimdi kanat beklerimiz. Şimdi ne yaptık? Bir kaleci, 3 tane stoper 4, 2 tane orta saha 6, geriye 5 oyuncu kaldı. Ve iki orta sahamız da çok hücumcu aslında Pogba'da Gullit'te. Ben bu kadar ofansif bir kadro hiç kurmadım hayatta. Bu kadar kalitenin olduğu. Şimdi 3-5-2'nin iki kanat bekine bakalım. Bakın bek dediğime bakmayın. İlk isim Ousmane Dembele. 99 Ousmane Dembele. Hız 99, dribbling 99, şut 96, 5-5. Çok bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. İnanılmaz bir kart ve biz bu kartı bek oynatıyoruz. O kadar kaliteli bir kadromuz var. Ousmane Dembele sağ bekimiz. Sağ kanat bekimiz Ousmane Dembele. Sol kanat bekte daha da ilginci var. <laughs> Neymar Junior 1.7 milyonluk sol kanat bek. <laughs> Neymar Junior. O da 99, o da 99 dribbling 5-5. Çok bir şey söylemeye gerek yok. Unique body type, her şey var oyunda ihtiyacımız var ama sol kanat bek oynuyor. Niye biliyor musunuz? Bu herif yüzünden. Sırada gelecek herif yüzünden FIFA, tüm FIFA tarihinde statlarının üzerinde, en çok statların üzerinde oynayan en underrated kartı Johan Cruyff. Ya bu kadroda en çok bu oyuncu gol atıyor şu an. Bak şakası söylüyorum. Hani burada friendly'lerin gol sayıları yazmıyor. O yüzden gol sayıları çok düşük gözüküyor. Aslında burada gördüğünüz 2-3 katı herkesin attığı goller. Bak ileri attı da göreceksiniz. <laughs> En çok golü Cruyff atıyor şu an takımda. Saçma. Niye bilmiyorum. En çok golü Cruyff atıyor. En çok asisti Cruyff yapıyor. Her şeyi Cruyff yapıyor gibi geliyor. Ama öyle bir ileri ikili var ki tüm çocukluk hayalimden beri kurmak istediğim ileri ikili. Çok mutluyum. Çok iyi hissediyorum kurduğum için. Biraz şansımız da yaver gitti. İzlemediyseniz bir önceki videodan anlayabilirsiniz neden bahsettiğimi. Paketten kimi çıkardığım ve ilk isim bu. 99 Cristiano Ronaldo. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Yani şu zamana kadar en iyi Ronaldo kartı mı bilmiyorum ama en iyilerden biri çünkü hız 99, şut 99, dribbling 97, fizik 92, pas 90. Ah. Yani abi hiçbir eksiği yok kartın. Hiçbir eksiği yok. Tartışmam. Oyundaki en iyi iki karttan birisi. Tartışmasız. Oyundaki en iyi iki karttan birisi ama bence ikincisi. Çünkü bu kart var. Hayatım boyunca bu anı bekledim. Moments Ronaldo R9 El Fenomeno 97 Ronaldo. Allah'ım nasıl bir kart bu? Bu nasıl bir kart? Bu nasıl bir kart abi?
Her topla buluştuğunda 3'ünden 1 ya da 1.5 gol oluyor. Bak her topla buluşmasından böyle çok kötü bir yerde buluşmadığı zaman o hücum gol oluyor. 3'ünden 1.5'undan. Ya böyle bir kart olamaz abi. İnanılmaz hissettiriyor. Çok iyi. Kadro oyun içinde böyle. Oyun içi dizilişi bu. Şimdi abi güzel de bu oyuncuya böyle atmışsın. 65 kimyayla mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Ha bir de yedeklere de bir de değinelim. Allan Saint-Maximin ve Marcelo bu kadroda yedek kaldı. Yapacak bir şey yok. Hücumla ilgili yerlere Allan Saint-Maximin, orta saha ve savunma ile ilgili yerlere de Marcelo'yu koyuyorum. Oyunda her yerde oynayabiliyoruz tam Marcelo. Böyle bir esnekliğim var. Şimdi abi peki bu herifleri nasıl bağladın dersen sadece tek bir düşük kimyalı oyuncumuz var. O da Walker. O da 7 kimya oynuyor. Aslında 8 kimya olacak o da çok yakında. 8 olmuş bile pardon. Gördüğünüz gibi Walker 8. Diğer herkes 10 kimya. Kadronun dizilişi de böyle arkadaşlar. Daha agresif, daha ofansif bir kadro kurmak imkansız bence. Çünkü 3 tane stoper ve bir kaleci dışındaki 7 oyuncu inanılmaz hücumcular. O yüzden de hani kafam çok rahat. Bak 96 şut, 95 şut, 97 şut, 99 şut, 95 şut, 92 şut ve 94 şut. En düşük hücum şut 92 takımda stoperler dışında. Şimdi bakalım Weekend League'de neler yapacağız bu kadroyla. Güzel bir kadro, tatlı bir kadro ama bizde yarışması imkansız. Kanat beki oynadığı takımda uf ne çekti be. Neymar'la Dembele'nin bek oynadığı takımda artık bence defans ortası almamalı o takımda ya. Direkt 8 numara olmalı. Hem Mendy her şeyi çok iyi yapıyor olabilir. Ama Pogba da çok iyi. Ve Ronaldo! Tabii ki yani. Mendy de iyi kart bayağı. R9 gidiyor. R9 gidiyor. El Fenomeno. El Fenomeno. Ronaldo to Ronaldo. FIFA 23 hakkında heyecanlıyım. Özellikle kimya tarzları olsun, marketlerin birleşmesi olsun, Squad Battles maç sürelerinin kısaltılması olsun, yeni gelen FUT Moments şeyi olsun, modu olsun. Bunlarda heyecanlıyım. Şimdi zaten yakındaki bundan sonra yapacağım ilk video FIFA 23 ile ilgili olumlu ve olumsuz düşüncelerim ve yorumlarım. Vurdurma lan. Evet. 10 kişi devam ediyoruz maça. Zizou'nun kanadını kırdık. En aşağısı boş ama geçer mi? Bir deneyeyim. Bir deneyeyim. Sol kanat bek Neymar. Yani taktiğim. Ne koştu be aşağıdan. 10 kişi daha iyi oynuyor takım.
Bir de bu bek. Bir de sağ kanat bek. Oo, bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. R9 SBC yapılır tabii, oyundaki en iyi kart. Bir sağ bir sol kanat bekler işliyor. Otursam var ya 5 atarım bu herife ama bakalım yattığım yerden yenebilecek miyim? Ronaldo nereye vurdu topu? Cristiano nereye vurdun topu? Nereye? Koşarak gireyim istedim kaleye. Allah kahretsin ya. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo! <laughs> At şunu, at şunu. Gullit! Çarpıp girdi. Ronaldo'nun golü boşa gidince Gullit bir şekilde telafi etti. Ruud Gullit. İnanılmaz vurdu. Çarpmadı mı yoksa? Çarpmadı mı yoksa bir bakmamız lazım ona maç sonu. Ronaldo. Biraz fazla ezdim topu gibi gelmişti ama halletti. Cristiano Ronaldo. Ronaldo yatırdı Rudiger'i. En arkadan Neymar koptu geliyor. Neymar çevirdi. Cruyff. <laughs> Cruyff. Çok ilginç bir gol. Buradan golü nasıl çıkardık hiç bilmiyorum abi. Kapmış sonra uf inanılmaz çekmiş ama var ya, kaptıktan sonra bu tık diye çekmiş kalecinin ayağının altından. Harika. Abi Cruyff çok ilginç animasyonları var ya. Oyunda hiç kimsede olmayan animasyonlar var Cruyff'te, yemin ederim. Bunu direkt şu açıdan anlarız. Bak. Az. Yok, çok az sürtüyor ama şey olmuyor hiç.
Yani birazcık sürtüyor ama hiç yön değişmiyor bak. Gullit geldi. Yaradana sığınıp kahrolsun mesafeler deyip Ruud Gullit tam bir Benjamin Pavard golü. Uf, çok iyi. Evet yani tekrar takımı şöyle bir arada da son eklemelerle birlikte denedikten sonra da düşünüyorum ki evet ya benim tüm zaman tüm hayatımda kurduğum en iyi FIFA Ultimate Team kadrosu bu. Bunun üstüne hiç çıkmadım hayatımda. Bu kadronun da bu sene nasıl üstüne çıkılabilir onu da çok bilmiyorum. Belki bir Varane işte ama çok önemli değil yani o da. Bence Varane dışında canavar gibi bir kadro. Çok böyle daha ofansifini kurmak imkansız zaten. Daha defansifini kurmak da istemiyordum. Kadro böyleydi. Bu kadroda neyi değiştirirdiniz? Bu kadroda neyi farklı yapardınız? Yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.